Selamlar. Achievement kovalamaya devam edeceğiz. Burada bir achievement var, Blood Eagle diye. Ragnar'ın herhangi bir oğluyla adayı tamamen ele geçirmek. Bohemia ile bir achievement yaptık zaten. Holy Roman Empire'a sahip olarak. Şimdi bir de bunu bitirmeye çalışacağım. Şu an bir invasion'dayız. Bir de Northumbria'yla savaşımız var. Okey. Şu benim ordum galiba. Sen gel şuna. Sonra bunu halledeceğiz. Şöyle devam edelim. Heir'ımızı da iyi bir şeyle evlendirelim. Stewart'la. Şu önemli değil. Hofgoy. Okey. Sigurd'u da bu savaşlara davet edebiliriz. Şunu da Sıvı'ya atalım. Güzel. Diğer ordumuz ne tarafta? Okey, çok problem değil. Şurada bir izleyelim geri kalanını. Ha, bunlar da kalabalık. Haftan neden karşıda gibi? Şaka gibi ha. Peki onu şu tarafa da çağırırsak. Çekil bakayım oradan. İlk bir şuraya gidelim biz.
Şu orduyu halletmemiz lazım. Northumbria'yı alalım ilk. Burada bizim heir'ımız kim bir bakayım. Kingdom of Alba. Abi benim kestim kime olabilir? Şu herife verebiliriz. Hadi bas gitsin. Bu adam da raid için mi geliyor oraya? Bura bitti sayılır. Hemen bir başkente geç. Güzel. King Ayla. Bunu öldürelim direkt. Piety'ye ihtiyacım yok. Blood Wings'te katledelim bunu. Tamam. Bura kime gitti? Değişik bir herife gitti. Duchy renki mi var bunun? Evet. Şuranın Duchy claim'ini almaya çalışalım. Şuradan 12 ay diyor. Güzel. Şimdi diğer savaşımız hangisiyle? Burada yalnız çok fazla toprak tutmaya başladık. Buranın succession'ı nasılmış? Non-tribal lieges may settle.
Güzelmiş. Geçirelim hemen. Şimdi bunun succession'ı tüm çocuklar eşit şekilde inheritleyecek. İki tane duchy olması sıkıntı. Hatta üç tane duchy'lik var burada. Şu duchy title'larını tek kingdom'da birleştirmemiz lazım. Ha. Azure Lands. Bu adamı işgal etme şansımız var mı? Bir ona bakayım. İlk başta raise'imizi bir kaldıralım. Bu arada kendim niye command ediyorum? Neyse dur, ayarlayacağım bunu. Bir disbandlayalım orduyu. Geç şöyle. Sen de şöyle gel. Tamam. Invade CB'miz var. Ama yeterli şeyimiz yok. Fame'imiz. Bunu 4'e getirdiğimiz an bir artı vurup direkt raidleyebiliriz. Pardon, subjugate'leyebiliriz. Dur, ayarlayacağım onu. Şuradan devam edelim. Orduyu ben commandleyeceğim. Şuralar daha sağlam ondan ama. Şu oğullarıma şu toprakları verebiliyor muyum? Üçünü sen al. İkisini de sen al. Bu ölmeden Kingdom title'ını almam lazım.
Bizim çocuk iyi gidiyor orada galiba. Hiç dokunmayacağım. Kaybetse bile işime gelebilir. Buraların kültürlerini değiştirmek lazım aslında. Şuradan bir başlayalım. Dinleri de değişik. Neyse. Claim gele dursun. Gelmezse dinlerini de değiştiririz. Gereksiz prisoner'lar var. Jarl Björn. Gel bakalım. Bunu da alalım. Kadın olarak. Man-at-Arms'larımı şimdi oluşturmayacağım. Şimdi oluşturursam yeterli prestiji elde edemeyebiliriz. Bir festival verelim. What? Household effort alınabilir. Şunu da alabiliriz. Güzel. Şimdi Subjugate'i alıp hızlıca burayı ele geçirebiliriz. Invade için hala fame'im yeterli değil. Subjugate atacağım buna. Gel bakayım bir orduyu halledelim şurada. Bu arada arkamdan iş çeviriyorlar. Neyse ki çok değil. Ne yaptın lan? Dur ben senin bir ağzına tükürüyorum. Nerede çıktı o isyan? Sen bir dur bakayım. Bana bir fate ver şuradan. 39 yıla.
Şurada bir şey başlayalım. Man at Arms. Hatta beşleyebiliriz. Güzel. Böylece Kingdom title'ını başta tutmuş olduk. Artık bölünürken sen bu arada claim'e devam et artık. Şu şeye bir bakayım. Succession'a tekrardan. Sadece bunu geçireceğiz. Bu okey. Succession'da bu çocuk Duchy'liği tutacak. Bunu election'la geçirmeye çalışacağız. Kime gitti oy? Yeğenim. Bunu da verelim oyu ya. Hatta peki sen ah niye gelmiyorsun buraya? Bu Sigurd'un oğlu. Benim yerim şu an değişti. Garip garip şeyler oluyor. Bu lavuğu öldürsek. Nerede bu? Bir bakalım nerede bu? Oho ta nerede? Şimdi buna bir Spy Master atayacağız şöyle. Sonra bakalım ki invite diyebileceğimiz birileri var mı?
Bribe'layabileceğimiz biri yok gibi. Güzel, 50'ye çıkarttık. Hadi bakalım, bunu izliyorum. Dikkatli. Hala 14'te şu. Sigfrob'u öldürsem aslında. Bunun şeyi çok az o yüzden. Bir de dinsiz. Şu mesela. Bunun dizini eritlesek çok fazla missing şeyim var. Buna bir şey yapamıyorum. Buna oy vermiyorlar. Bunun da şeyi yok diye muhtemelen. Dur bir bakayım. Toprağı yok diye. Öyle mi? Bu da Heathen ha. Bunun da var halbuki toprağı. Bu da mı? Bu da yaralı. Üçüncü çocuğum. Pardon, ilk çocuğum. Buna da şu tarafları versem. Al bakalım. Şimdi şeyi değiştirebilirim. Neredesin sen?
Şunu da alalım hemen. Nice. Şimdi hair'ımızı düzelttik. Succession'ımız ne durumda? 8 oydasın. 7, 12. Hair'ımız yine değişti. Şu çocuğu oylasanız ne güzel olur. Neden ona veriyorsunuz? Judgment of Ruler. Sevmiyor onu. Ha. İlgi çekici. Zorlayabileceklerimizi zorlasak hala 11'de. Ha. Heightened Soldier Morale. Alalım bunu. Şimdi şu arkadaş için açamayacağız şey yok. Fame.
Jorvik ne durumda? Yeğenim. Buna da bir ara invade deneyebiliriz. Dur bakalım. Ölüyoruz galiba. Şunları recruitleyeyim ölmeden. Şu çocuğumu evlendireceğim hemen. 38. Şununla evlendirelim. Shattering. Sorun değil. Diğer çocuğumu da şununla evlendireyim. Güzel. Ölmedim. Şunlar bir dursun. Şu beni bir swaylesin. Biraz da Light Footman gidebiliriz birazdan. Şuranın geliştirmelerine de devam edelim yavaş yavaş. Şey istiyor değil mi bununkiler? Prestige. Ah, bir düşük claim'i vermedi ya. Şaka gibi ha. Güzel, ölmedik. Kimle savaşıyor bu? Çerçöp, bizim işimiz yok orada. Şurayı da toplarsak aslında bunun ölmesi lazım ya. Ki Succession başarılı olsun derken. Yine niye şu salağa oy verdiniz? Küçük çocuk aslında ve Sigurd'un ama çocuğu.
Hadi verelim. Sigurd'un çocuğu olsun. Bak bak geri döndü. Ne bu, oyun mu abi? Heh, geldi. Claim sonunda. Bu neymiş? Şimdi festivali de bir halledelim. Şimdi babacım. Succession yine değişti. Vereceğim, al. Yine bu çocuğa döne bakalım ne olacak. Ben ona verince ona veriyorlar. Peki. Claim'imiz için hemen savaşı açalım şurada. Teknolojiye hiç bakmadık bu arada. Ne açıyor bu? Bir Onager falan lazım. Hello. Kim Dynasty head'imiz? Björn. Bak yeğenim oldu yine. Şaka gibi ha. Güzel. İskoçya tarafını tamamladık. Save'leyeceğim burada. Sonra Jorvik'e falan invasion falan hallederiz bir türlü. Daha invasion'ımız duruyor. Burada bırakıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.